Yeni bir hepinize merhaba arkadaşlar. Saber karakterini aldım. Ormanda oynuyorum. Takımımızda Gusion, Alpa, Layla, Loretta, Saber.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakip takımında Sun, Cyclops, Moskov, Minstar ve Helcurt var.
Ve geç.
Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Destek atsaydı bana keşke çok iyi olurdu.
Hedefe odaklanıldı. Saber saldırmaya hazır.
Teşekkürler. Aa, bizim şey diye ağlayan emoji vardı. Onun süresi bitmiş kanka.
Biz belirleriz.
Aynen.
Düşman görüldü. Saat 12 yönünde.
İlk kan.
Tamam, zorlama kanka, sıkıntı yok.
Geri çekil.
Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
<clears throat>
Bu evren karanlıklarla dolu. Ve biz ışık saçmaya geldik. Elbet bir gün vatanımıza döneceğiz.
Mister kayıp.
Yanlış ellerde en keskin kılıç bile iş görmez.
Ya çalıdalar bunlar. Ha burada. Baksana.
Görev devam ediyor.
Geri çekil.
Alan taranıyor.
Gelmedi çakal.
Elbet bir gün ana vatanımıza döneceğiz.
Takımın kaplumbağayı katledildi. Düşman 2'de
Bıçağı açmadık ama saldıralım.
Mini haritaya dikkat. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Düşman görüldü. Saat 12 yönünde.
Stun yesin de attım direkt. Bıçağı açmaya üşendim.
Kaderimizi biz belirleriz.
Haydi Gus. Ah be, tekleseden keşke onu var ya, güzel olurdu.
Hedefe odaklanıldı. Saber saldırmaya hazır.
Bu evren karanlıklarla dolu.
Ya kurt daha kill almamış.
Saçmaya geldik.
Ormana dikkat et.
Geri çekil. Geri çekil.
En keskin kılıç bile iş görmez. İşte yakaladım.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Haydi.
Düşman görüldü. Saat 12 yönünde.
Okey.
Hedefe odaklanıldı. Saber saldırmaya hazır. Bu evren karanlıklarla dolu. Ve biz ışık saçmaya geldik. Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
Seri katil.
Yanlış ellerde
2'de 2.
Çarp attım bunun üstüne bilir bile.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kaderimizi biz belirleriz.
O da çarp attı üstüme.
Düşman katledildi. Saldır.
Hayır.
Buraya kadar.
Lolita ölümüne girseydin keşke be kanka. Neyse. Redimi alıp kaplumbağaya gireceğim.
Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
Kaplumbağada toplanın. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Anlaşıldı.
Hedefe odaklanıldı. Saber saldırmaya hazır. İşte yakaladım.
Bile bile ona güneşliğini şey yaptım.
Seri katil.
Tutmak için abi kaçmasın diye de kill Lolita aldı ya.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi. Buraya kadar. Toplan. Düşman katledildi.
Düşman görüldü.
Toplan.
Saat 12 yönünde.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Karanlıklarla dolu ve biz ışık saçmaya geldik.
Toplan!
Tamam abi geldim.
Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır. Bekle.
Kaderimizi biz belirleriz. Son bir vuruş.
Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Elbet bir gün ana vatanımıza döneceğiz.
Bende mi kaldı lan o?
Kaderimizi biz belirleriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum çarp atmadım lan.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Hedefe odaklanıldı. Saber saldırmaya hazır.
Toplan! Saldır!
Yanlış ellerde kılıç bile iş görmez.
Saldırsan abi şuna. Buz.
Saldır!
Elbet bir gün ana vatanımıza döneceğiz.
Teşekkürler. Takımın bir kule yıktı.
İşte yakaladım.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Oo niye atamıyorum oğlum bu emojiyi ya? Ha.
2'de 2.
Gusa mavi lazım kanka.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Güzel.
Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
Takımın bir kule yıktı. Toplan! Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Oo kötü oldu bu.
Bu evren karanlık.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Herif direkt ultiledi lan.
Tamamlandı. Saber yeniden
Düşman katledildi.
Vallahi herif direkt ultiledi. <clears throat>
Saldır!
Bizim Alpa'nın durumu nasıl? Maymuna karşı kötü oynuyor.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Mos'u biraz daha düşürmemiz lazım kanka.
Katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Elbet bir gün ana vatanımıza döneceğiz. Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
Seri katil.
Harikasınız. Bitmeyen savaşı alsam da rahat etsem ya.
Karanlıklarla dolu ve biz ışık saçmaya geldik.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Son bir
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Güzeldi.
Düşman görüldü. Saat 12 yönünde.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan adam geliyor.
Toplan! Geri çekil.
Kaderimizi biz belirleriz.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Yanlış ellerde en keskin kılıç bile iş görmez.
Ya bu ne kadar işsiz adamlar ya.
Hedefe odaklanın. Saldırmaya hazır.
Harbi sinir oldum adama ya.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte yakaladım.
Az siktir kullanıyormuş lan. Moralim bozuldu ya.
Kana susamış.
Alttan yarıyorlar abi bu sefer.
Kuleniz yıkıldı.
Alan taranıyor.
Dal şuraya abi sen. Yar şuraya.
2'de 2. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Toplan. Düşman katledildi.
Evren karanlıklarla dolu ve biz
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bıçakların hasarı sayesinde işi kurtardık.
Saldır.
yanlış ellerde en keskin kılıç bile iş görmez.
Şu lord'u alsanıza ya.
Hedefe odaklanın. Saber saldırmaya hazır.
Ezip geçti. 2'de 2. Takımın lordu katletti.
Güzel.
Düşman görüldü. Saat 12 yönünde.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Şey ne çıkmış kanka? Mouse duvar rüzgarı çıkmamıştı.
Elbet bir gün ana vatanımıza döneceğiz.
Geri çekil.
Kaderimizi biz belirleriz.
Takımın bir kule yıktı.
Görev devam ediyor. Alan taranıyor.
Efsanevi. Toplan. Saldır. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Nice hocam. <laughs> Birbirleriyle kavga ediyorlar, bir şey yapmaya çalışıyorlar, anlamadım etmedim yemin ediyorum ya.
Zafer.
Moskova tam küfürbaz haydo gibi yemin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.